Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çin'den getirttiğim ürünün açılışını ve ürünün kullanım videosu için karşınızdayım. Videoya başlamadan önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet. Açıyoruz. Evet. Çinli bir uygulama üzerinden getirttirdim. E, mini cep yazıcısı. Telefona bağlanabiliyor. Tek dezavantajı siyah beyaz çıktı yapıyor olması. Ama termal yazıcı olduğu için mürekkep sorunu yoktur. Açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Evet. Bir tane Type-C girişli şarj aleti. Ürünümüz ve ürünün e, kullanım kılavuzu var. Evet. Fun Print diye bir uygulama var arkadaşlar. Fun Print uygulamasını indirdiğiniz zaman cep telefonunuza, cep telefonunuzdan dilediğiniz yazıyı, etiketi, çıktıyı alabiliyorsunuz. Ayrıca resimleri de siyah beyaz olarak çıkarabiliyorsunuz. Ürünümüzün açılışını yapalım. Evet. On off tuşu açıldı. Evet. Evet arkadaşlar, kağıdımız burada. Yazıcı termal yazıcı olduğu için mürekkep sorunu olmayacaktır. Fun Print uygulamamızı biz daha önceden indirdik telefonumuza. Denemek için bir tane e, çıktı yapalım. Fun Print uygulamasını indiriyorsunuz. Telefonunuzda da Bluetooth'un açık olması gerekiyor. Bluetooth'la bağlanıyor ve direkt baskı çıkarabiliyorsunuz. Evet, şöyle bir ekran geliyor. Bu ekrandan isterseniz resim, isterseniz etiket, isterseniz pankart, bütün e, siyah beyaz olarak çıkarabiliyorsunuz. Ayrıca e, ürünün e, yanında e, termal kağıt yok ama istediğiniz e, kağıtçıdan beş buçuk santim genişliğinde termal kağıt alıp kullanabilirsiniz. Ayrıca termal etiketle de e, baskı yapabilirsiniz. Biz şimdi bir tane resim yazdırma diye açıyoruz. Şöyle yapalım. Bir tane fotoğraf şöyle. Ürünün fotoğrafını çekelim. Evet. Böyle çekiyorum. Daha sonra OK tuşuna basıyoruz. Ve yazdır çıkıyor. Yazdır çıktığı zaman cihaz bağlantısı diyor. Cihaz bağlantısı için e, telefonumuza bağlanıyoruz. Uygulama izinleri istiyor. Onun için izinleri veriyoruz. Evet. Şu an bağlanıyor. Görüyorsunuz. Evet, şu an cihaz bağlandı.
Arkadaşlar resmi bu şekilde çıkarırsanız bu şekilde çıkıyor. Ee, şurada H D özelliği var. H D'yi açtığınız zaman siyah beyaz, beyaz ama en kaliteli şekilde çıkarıyor. Şimdi şuraya yazdır tuşuna bastığımız zaman bakın başlıyor. Şöyle görebilirsiniz. Şu şekilde. Ekranından da e, ne kadar kaldığını görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hanımlar mutfakta kullanabilir e, etiket, yapıştırıcılı etiket aldığı zaman ürünlerin kaybolmaması için, öğrenciler için e, ödevlerde kullanabilirler. İş yerlerinde e, etiket baskısı için kullanabilirsiniz. Sadece al, alacağınız kağıt termal e, kağıt olması lazım. Çünkü bunda mürekkep yok. Isıtarak yazıyor arkadaşlar. Ürünümüz şu an e, baskıyı tamamladı. Şöyle size göstereyim hemen. Evet. Bakın bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bir tane daha yazdıracağım sizin için. Onu da yine resim yazdırma seçeneğini seçiyorum. Bu sefer e, resim seç diyorum. Galeriden seçiyorum. Galeriden bir tane resim seçelim şöyle. Evet. Şu an kızımla benim resmim var. Onu seçtik. Böyle ekrana gelince arkadaşlar OK tuşuna basıyorsunuz. Yazdır diyorsunuz. Yazdırmadan önce mutlaka H D'ye basmanız lazım. En iyi kalitede böyle çıkarıyor arkadaşlar. Sonra yazdır tuşuna basıyorsunuz. Kullanımı oldukça basit. Ekranda da görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Evet. Biraz yavaş ama e, cep, cebinizde ürünü taşıyabildiğiniz için çok e, kullanışlı bir ürün. Yer kaplamıyor. Ve ben çok uyguna, uygun bir fiyata getirdim. Ama gümrük vergileri ve kargo dahil olunca ürün bana toplamda beş yüz otuz T L'ye denk geldi. Şöyle alıyoruz. Bakın bu şekilde baskılar çıkarabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Çok yakında yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.